Lay on your back. Good.
Oh. Benim harbiden böyle bir şeye ihtiyacım var bu arada. Yani öyle bir şey hissediyorum ki ben bunu yaptırdığımda öyle bir çıtlayacak ki diyecek ki adam oha. Sana ne olmuş ya? Bunu ben de yapıyorum bu arada. Bunu bu arada harbiden ben de yapıyorum. Bunu yapmayı biliyorum. Efendim Urgotik Smurf. Orada nereye çıtlattı lan?
Oh, yeah.
Right there. A little bit.
Oh.
And we'll go straight in.
Mike Tyson değil lan.
And then pull back with the elbow. Nice. Okay, pull back.
Nasıl çıtlatıyorlar ya? Oo, iyi çıtladı işte oğlum.
A little bit. There we go.
There we go.
Great. Perfect. Breathe in, hold it now. That was good. Keep that nice and relaxed. Good. There.
İşte ben mesela benim boynum çok şey. Benim boynuma bunu yaptığı zaman gırrt eder.
There we go.
Oy.
Oh my god. Oh my god.
Bak bu mesela, bunu çok merak ediyorum. Acıtıyor mudur?
Oh.
And let it fall.
Oy, nasıl çıtladı lan?
Now you got shiny nails.
Next thing you know.
Oy. Oy. Bu şekilde ölen var mı acaba? Bilmiyorum ki, hiç bilmediğim şey. Oha!
Do a little more. Relax that muscle.
Oh my god.
More. Relax that muscle.
Oh my god.
Oho! Wow. Wow. Çok iyi. Oha!
That's awesome.
Got it.
Bunu bu arada ben de yapabiliyorum. Bunu sürekli söyleyeceğim. Bunu biliyorum.
Those are good.
Bunlar zor işte.
Perfect. We'll push right there. Nice.
Ya sanırım burada benim anladığım erkekler çok çıtlamıyor abi. Erkekler kalın diye.
Easy here. Good. Okay. Perfect.
Baksana abi. Bunu erkeği yapamıyor işte. Beni nasıl yapacak böyle? Kadın incecik. Baksana abi. Ama nasıl çıtlatıyor ya?
Good.
Fazla olmadı.
Good. Good. Again. Good.
Nasıl yapıyor ya?
Good. Very good.
Baksana abi kıt kıt. Oo.
Good. We'll cross you over.
Oh.
There we go. Very nice. That one's definitely stuck.
Wow.
Oh, yeah.
Nice. Put your ribs on the side.
Oh.
So this one's gonna go there. It is.
Oh, wow.
And one more here. Look up a little bit.
Oh.
All right.
More.
A little bit.
<laughs>
Oh.
All right.
More.
Kanka benim baba bu işin uzmanı. 20 yaşından beri bu işi yapıyor. Acıma konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. Acıyor ama o acıdan sonra hayatında tatmadığın bir rahatlamayı yaşıyorsun. Ve öyle her üniversite okumuş adamı almıyorlar. Çünkü çok hassas bir iş. Orada bir santimlik bir şey kaçırsan F. Türk olmadığım için kötü yazmış olabilirim, affora bilmiyorum ki.
Let this stomach relax a little bit more. Let that drop fold. Good.
Abi çok iyi. Ama bunda harbiden çok emin olduğum birine gitmen lazım. Yanlış bir harekette boynunu kırar. Mesela şu hareketi çok merak ediyorum.
Good. Keep the back relaxed. Good.
Bundan çok bir şey.
Perfect.
Kızdan çok ses çıkmadı.
And drop that right shoulder down just a little bit.
Oh, dear God.
And this one's gonna go right there.
Nasıl çıtlatıyor ya? Ay yere düştü sandım. Ne yapıyorsun lan? Nasıl ya?
Yeah. Go. And then we'll bring it all the way over.
Uh-oh.
There we go. And then the other way.
Nasıl yaptı oğlum onu? <laughs> Yalan lan, bunun ağzında makarna var.
There we go. And then the other way.
Bu bildiğin makarna çıtlatmış.
And out. Good.
Şu var ya bak. <laughs> Sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Şu var ya, şurayı olduğu gibi açıyordur arayı, boşlukları.
Oh, wow.
Good. Again. Good. One more. Good. Now.
Meloz 10 TL göndermiş. Abone oldum. Teşekkürler okuduğunuz için. Kıbrıslıyım, o yüzden okurken tuhaf oldu biraz aksandan dolayı. Sanki klavyede küçük bir kız varmış da yazmış gibi oldu. Utandım. 24 yaşındayım çünkü. <laughs> Ha ha ha. İyi yayınlar tekrar. Bu tarz samimi yayınların devamını dilerim. Teşekkür ediyorum Meloz. Teşekkürler. Red Rangers link atmış. Dur bakacağım linkleri.
That's already gone.
Relax. Good.
Oğlum böyle. Kılaf.
And both hands here.
Güzel abi.
One more.
<laughs> Bu sinek biraz.
Got it.
İyiymiş bak, burası iyiymiş. Bu hayranlıkla izliyor şu an, şaşırıyor. Ne yapıyor lan bu amına koyayım? <laughs> Bak işte bu çok rahatlattı.
Oh, fuck! Oh. What? Oh.
Good.
Abla niye pes pembe giyinmiş ya?
Good.
Nasıl çıtladı lan?
Let your stomach roll more. Exhale, let this hip roll down. So let it fall more. Drop.
Bak iyi çıtladı.
Exhale all the way out.
Abi babam odaya girerse ben ne diyeceğim? Baba chiropractic videoları izliyoruz. Kız böyle giymiş. Ne diyeceksin oğlum?
Exhale, more.
Oh, yeah.
Exhale, good.
Yat abi. Yat abi.
İşte biz de Tuğkan abi buna yarın Tuğkan abiyle Hasan dayıyla konuşacağım. Yarın Tuğkan abi buraya götürüyorum. Yarın artık bu işten kurtuluyoruz arkadaşlar. Yarın Tuğkan abi koşa koşa sokaklarda koşacak. Chiropractic Hasan dayı.
Kendini sıkarsan ayağın acır. Kendini sıkmazsan hiçbir şey olmaz.
Rot balansçı dayı. Oğlum size yemin ediyorum çok büyük sıkıntılar yaşatıyordur bence bu. Ama bunu bir mesela profesyonel birine <laughs> sormaya gerek yok gerçi ya. Oğlum adamın baksana korkuya bak. Adam şu an çok çok kötü bir durumda. Bir insan bunu nasıl yaptırır?
Kenarlarını tut abi. Burayı. Tamam abi. Serbest. Dizin bükülsün.
Baksana abladaki korkuyu görüyor musun?
Dizin bükülsün. Tutun bir güzelini. Ellerinden tut. Ellerinden tut.
Oğlum adam öldü amına koyayım.
Serbest. Dizin bükülsün. Dizin bükülsün. Tutun bir güzelini. Ellerinden tut. Ellerinden tut. Tut ellerinden çek.
Adam nefes alamıyor.
Ellerinden, bileklerinden tut. Bileklerinden. Bileklerinden. Heh, çek şimdi. Şimdi sağa sola yuvarlan bak.
Oğlum bozuk paraları mı topladı biri orada?
Şimdi sağa sola yuvarlan bak. Gözünü aç, elime bak. Bir böyle bir böyle. Hadi.
Hızlı bir şekilde.
Abi belini kaldırma. Bak şöyle.
Sağ sol.
Ver elini. Şöyle abi. Şöyle. Heh. Hadi abi. Hızlı. Hızlı.
Oğlum adama bir şey oldu ya.
Hızlan. Hızlan abi. Bırak abi. Ayağın mı acıyor? Kurtar abi. Kurtar. 25 güne bir şeysi kalmaz.
Evet.
Böyle mi? Fark etmez. Nereye istersen. Dizlerinin üzerine kalk abi.
<laughs> 25 güne düzeltiriz diye. 25 gün sonra direkt ortadan ikiye koparıyor adamı. <laughs>
Kalk abi, kalk kalk kalk. Başın dönüyor mu?
Yok.
Kalk abi. Kalk abi, kalk korkma. Kalk. Düzel şimdi. Hadi geçmiş olsun. Belini kullanamazsın, 11 gün cinsel ilişkiye giremezsin.
Evet.
Geçmiş olsun.
İçinden sövüyor oğlum adam. <laughs> Hani cinsel ilişkisi nasıl yürüyeceğim ben, sen bana cinsel ilişki diyorsun.
Neler hissettiniz?
Of. Dünyam karardı. Kapkaranlık oldu dünya. O da kapkaranlık oldu.
Peki ağrısız var mı şu an?
Sağ yaşıyor babam.
Vallahi şu anda yavaş yavaş gidiyor.
Ağrısı yok çünkü oradaki sinirler her şey koptu şu anda. Düşünsene adam yürümeye başlıyor, beli yanda, vücudu solda.
Yavaş yavaş gidiyor.
Ağrı gidiyor
Cinsel ilişkiye neden giremez? Çünkü belini kullanıyor cinsel ilişkide işte oğlum.
şu an yavaş yavaş. Çok kötü oldum ama düzeldi şimdi, iyi.
Değdi mi?
Uygulamada göstermeseydim iyiydi de işte. Tüh, bana yaptırdığınız şeylere bak yayında amına koyayım ya.
İyiyim şimdi.
İnsan izliyor burada. İnsan evladı izliyor. Olgun insanlar. Belki birinin yanında annesi var şu an ya.
Ne dedi?
Hiçbir fayda görmedim.
Doktorlar ne dedi?
Bel fıtığı ameliyat.
Dediler.
Bel fıtığı ameliyat.
Peki nereden duydunuz burayı?
Facebook'tan.
Undertaker! Tombstone Pile Driver! Another Madison Square Garden moment. I mean, a message of...
Mezarcı. Çok iyi video ya. Şunu izleyin oğlum. <laughs> Bu adamın emeğinin karşılanması lazım. <laughs> Çok iyi yapmış. Ama bak Tuğkan abi. Geçen Tuğkan. Aa, 2 yıl önce izlediğimize gelmiş. 2 hafta önce, 3 hafta önce de izlemiştik Tuğkan abi. Bunu hatırlıyorum. Başka? Dur.